Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir uyarı videosu yapmak için açtım bu videoyu şu an. Daha öğlen saatlerinde küçük çaplı bir deprem oldu. Umarım bu videoyu izleyenler hemen ama hemen deprem çantasını alıp hazırlanmalı. Bunun daha büyüğü gelebilir. Herkes tedbirde olsun lütfen. Şimdi ben bu depremi nasıl fark ettim diyeceksiniz. Ders çalışırken oldu bu deprem. Ben EBA'dan dersimi çalışırken oturma odasında oturuyordum. Bir şekilde sandalye sallanmaya başladı. Ben herhalde depremdir diye gidip anneme haber verdim. Annem herhalde sen hayal gördün dedi diye. Ama sonra anlaşıldı ki bu bir depremdir, büyüğü gelebilir. Herkes tedbirini alsın. Hani bu depreme yakalanmamak için #birliktegüçlüyüz.